Hadi gel. Işıyan sabahlarınla, şefkatli kanatlarınla özledim seni. Hadi koş gel. İçin açılsın, güneşim yüzüne dokunsun. Sen gel, ben beklerim. Hatır koymam, unutamazsın ki hatıralarımızı. İçinde varsa bir ateş, daha keskinleşir hasret. Ellerim öyle hünerlidir ki ne zaman bırakır ne mekan. Hadi gel, yollarım açık, kapılarım açık, kollarım açık. Aynı göğün altında değil miyiz ne de olsa? Ya da aynı yerin üstünde. Gel, sen geleceksin ya, bak içim içime sığmaz oldu. Ben senin memleketinim. Ben senin sıcacık yüreğinim. Hadi uç da gel. Memleketin her yeri şimdi ne güzeldir. İnsanın gidesi gelir.